Merhaba selamlar, VikingCraft'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Salih var ve yeni evcilleştirdiğimiz ejderhamız var. Yeni ejderhamız için bir sürü isim önerisi yapmışlar Salih. Sana da okutturdum zaten yayın dışında. Şu sağa sola da koyarım isim önerilerinizi, yorumlarınızı.
Aha.
Çok teşekkür ederim hepinize. Sence ne olsun Salih bu önerilerden?
Bence Şimşek çok iyi. Tam bunun lakabı. Yani özelliklerine bakarsak bence işte tam bunun ismi.
Bence Şimşek'i çok beğendim.
Bu keratanın ismi Şimşek olsun.
Bence de Şimşek olsun. Ama isim etiketin var mı diye sor. Yok.
Yok.
Sende var mı?
<chuckles> Ben bakacağım ama bir dakika.
Hadi bak bakalım. Ben de bir eve bakayım. Sonra da sana bugün ejderha arayacağız. Umarım buluruz.
Evet, çok şükür. Umarım.
Tavuk mu arayacağız sana önce?
Evet. Maalesef tavuk.
Kedolaf Taşımacılık Şirketleri LTDŞT'yi buyurunuz efendim.
<chuckles> Sanırsam Kedolaf taşımacılık buna daha taşıma koymamış.
Heh, gel bakayım.
Hah.
Oldu mu?
Ejderhanın üstünde küçücük kaldım, evet.
Ejderham biraz büyük ve hızlı hareket ediyor.
Evet. Bulut görüşürüz.
Görüşürüz Bulut.
Bulut'un pabucunu dama atmamız peki.
Yok, o birazcık dinlensin, çok yoruldu. Şimdi sana ne evcilleştiriyoruz?
Buralarda tavuk <unintelligible> Ölümcül Nadar. Güray abiden biraz kıskandım da.
Tamamdır. Burada çıkmıyor zaten büyük ihtimalle. Ama ben tavuk aramaya gidiyorum şu anda.
Aynen.
Şundan verelim sana.
Aynen. Bu neye bakayım?
Çok da yanına yaklaşma, o vuruyor.
Yok. Yok, bu uçamıyor. Bunun kanatları çok küçük.
<laughs> Evet, uçamıyor.
Bana bunu diyecektiniz değil mi? Uçamıyor diye.
<laughs> Yok canım, estağfurullah.
<chuckles>
Ne kitlemesi. Aa.
Dinozor gibi ama o. Tam dinozor o.
Evet ama hızlı koşuyor da. Yani tavuk aranacak en verimli yere gelmiş olabilirim şu anda gerçekten.
Burada tavuk mu olur?
Ayrıca bu mesa biyom bu kadar büyük müymüş? Arkadaşlar eğer isterseniz bu arada bu kısma şey için gelebiliriz.
<chuckles>
Bulut'a arkadaş, eş aramak için. Çünkü Bulut'un aynı cinste olan ejderhalar burada çıkıyor. Bak şu Kronkle'ın da rengi çok güzelmiş. Alalım mı sana onu?
Evet. Ben Nadar istiyorum.
Peki. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk bu arada yiyecek bulmak daha zor ejderhayı bulmaktan.
Evet. Ejderhayı buluruz da yiyecek.
At var.
Oyun.
At etiyle beslesek.
<chuckles> Ha, tavuk.
Ne olur? Hadi avla tavuklarını. Sen tavuklarını öldür, ben koyunlara dalayım. Ne dersin?
Okay.
Şimdi
Ama
yeteneğimizin birisi. Aa, benim arkamda tavuk var. <laughs> Tamam, bu değil yeteneğimizin birisi.
Şöyle ki biz şöyle ne denir? Elektrik mi? Elektrik atabiliyoruz. Bir. İkincisi uçarken yapabiliyoruz zaten bunu. Şöyle göstereyim. Gel alayım şöyle. Benim imlecimle mi alakalı ama onu bilmiyorum tam. Şu aşağıdaki mavi bar kadar atabiliyoruz. Üzerine bir de elektrik şey yapabiliyor olmam lazım. Hı. Şu an ejderha tamamen elektriklendi mi denir? Mesela şu anda üzerimize aldığımız koyunu öldürdük. Etrafımızdaki her şey hasar görmeye başlıyor. Bakın şu an domuz hasar görüyor. Elektrik çarpıyor ona. O ne güzel avlanma yöntemi ben çok beğendim.
Ay.
Gördün mü? Yarım kalp yarım kalp mi götürüyor, bir kalp bir kalp mi?
Bir buçuk, bir buçuk.
Oha <laughs> tamam, ben biraz uzaklaşayım. <laughs> Özelliklerini de göstermiş oldum size.
Ben bu ejderhayı görünce aklıma Winx geldi nedense.
Onun efektine benziyor değil mi birazcık dönüşüm efektlerine?
Acheron bölümünde bir tane üç başlı yılan çıkıyordu kuleden. Aynı böyle ağzından ateş fışkırtıyor elektrik fışkırtan aynısı gerçekten. Bak turuncu. Arka...
Aa çok tatlı. Bunu mu istiyorsun?
Hayır, rengi çok güzel sadece. Morlar daha iyi. Dur ben bunun fotoğrafını alayım. Güray abi atayım. Kıskansın. Ben bayağı uzaklaşmışım senden.
Aa kaybettim. Nerede o? Ha burada burada.
Ben buraya yatağa koydum. Yemeğimi de yiyeyim. Senin bu çorbalar çok iyi. Tam doyurucu.
Tabii. El emeği göz nuru.
Nadar. Hay. Hay baciko. Aa küçük Nadar. Ay çok tatlı. Bahar abla arkandayım da nerede tam olarak benim? Ha burada.
Aa bak burada.
4. 20. 24.
O benim iki ejderham da canını azaltarak evcilleştiği için. Ben bakmıyorum.
32.
Gelme gelme. Gelme.
Ya. 36.
Çok tatlı.
Bu yemek yemiyor şu an.
Birazcık şey yapman lazım. Gezmen lazım etrafında. İlk defa bundan gördüm bu arada Nadar'ın bu renginden.
Ben de. Nadar gel buraya. Pamuk şeker koyacağım bunun ismini ben.
Gel sen bizim kızımız ol. Gelme. O kadar gelme. Şimdi değil sonra.
<chuckles> 64 oldu.
<laughs>
Kızım bak.
Az kaldı az kaldı.
Pamuk şekerim. Yemiyor, doydu sanırsam.
Yok yok devam et.
Yesene. Senin şimşeğe kardeş.
Hii!
Gök gürülüyor.
Şimşek demeseydim keşke.
<laughs> Biz yapmadık. Biri bana vuruyor.
Yetiyor tüm şey. %92. Gitme bir yere.
Dur dur geliyorum dur. Heh, buradayım ben.
Hay.
Öleceğim ama.
Aa, benim oldu bu. %100 diyor.
Oldu mu?
Evet.
Tamam, eğerini de tak.
Aa, takayım, nasıl takacağım? G'ye mi basacağım?
Envanterini açman lazım. Üzerine bindiğin zaman envanterini aç.
Ben biraz daha tavuk vermeye çalışacağım ona.
La bana vurdun. Eşek.
Ben mi?
Hayır sen değil. Buradan şimşeğe teessüf ediyorum.
Seni mi öldürdü?
Evet. Zombiye vururken hem de. Geliyorum oraya. Kalk Bulut kalk. Tecrübesizlerle işe çıkılmıyor ya. Şimdi ejderhamızı aldık. Bulut'la ben buraya geri geldim çünkü şimşek benim ölümüme sebep oldu birazcık.
<chuckles>
Toplaştık gidiyoruz. Hadi kasabaya doğru.
Evet. Ya iki ejderha hale gidiyor ya.
Evet biz iki ejderhamızla geri geldik. Seni bekliyoruz. Artık kasabamıza yeni bir ejderha daha katılmış oldu.
Şu an geliyorum.
Hoş geldin. <laughs> Yerim senin ayaklarını.
Ya çok tatlı ya. Ayaklarına bak.
Çok tatlı. Sen mavisin, o da pembe. Çok güzel oldu.
Evet, tam uyduk.
Evet, ileriki bölümlerdeki ejderha yarışına artık Salih de hazır bence. Ne diyorsun?
Hazır ve nazır şimdi.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Pamuk şeker koydum ama siz de isim öneriyorsanız önerebilirsiniz benim ejderhaya da.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Salih'e de artık ejderha evcilleştirmiş olduk. Ejderha yarışı için sadece herhalde ateşin ejderhası yok.
Hı.
Bunu da bir sonraki bölümlerde umarım gösteririm size.
Evet.
Ve yavaş yavaş ejderha yarışı parkurumuzu da ayarlar size tanıtırım diye umuyorum. Ama ondan önce ben bizimkilere diyorum ki bu kasabaya bir muhtar lazım.
Evet.
Onlar da diyorlar ki yok zaten muhtarımız var bilmem ne. Şuna bakın ya. Şuranın dağınıklığına bakın. Şu daha evimin önündeki avokado ağaçlarını bugün ben kırdım ben.
Hı.
Ben kendi ellerimle kırdım. Sizce muhtar seçimi yapalım mı?
Ya avokado yemek yemek.
Ben muhtar seçimi yapmak istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bu dağınıklığa artık bir son vermek istiyorum.
Ne gerek var?
Bak bak hiç yanaşmıyor o fikre. Sen görürsün, ben bir muhtar olayım da.
Hı hı.
Sen görürsün.
<chuckles> Oyları biz vermiyor muyuz?
Biz veriyoruz. Arkadaşlarımızın oyu 1. Güray'ın kanalındaki arkadaşların oyu 1. Bizlerin de oyu 1.
Beni seçin arkadaşlar.
Ha tabii. Sen ne gerek var diyorsun bir kere. Yok sana. Yok sana muhtarlık.
Yani ağaçları kırmaya ne gerek var? Yani doğa, oksijen, yemek, her türlü dönüp oluyor.
İyi de biz burayı kasaba yapıyoruz bak. Bak.
Tamam, orta kısım ağaçlandırma orman kurabilir. Neyse, ejderhamı alıp gideyim. Gel seni ejderhana götüreyim abla.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atarsanız ve abone olursanız, aşağıda fikirlerinizi yorum olarak bırakırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bay bay.
Bye.